Hepinize merhabalar arkadaşlar. El Sanatım YouTube kanalına hepiniz
Hoş geldin.
hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane dönerci oyunu oynuyoruz. <laughs> Arkadaşlar ben bu oyunu bilmiyordum. Rabia bana tanıttı. Değil mi Rabia'cığım?
Efsane.
Evet, efsaneler arkadaşlar. Şimdi o zaman sizleri hiç bekletmeden videomuza geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar dönerci oyunumuz açıldı. Wow, patates.
Kırıldı.
Patates niye kırıldı?
<laughs> Yere çakılı ya.
Arkadaşlar vallahi kırıldı. Evet. Bu ne? Ha. Yine reklam çıkınca. Devam edelim. Wow, arkadaşlar.
Şu şarkıya baksana. Döner döner.
Döner döner.
Ay geç kaldım. Döner döner ya döner.
Güzel döner. <laughs> Arkadaşlar Osmanlı abimiz. Rabia sen bir...
Göbeği de açılmış.
Evet. Rabia'cığım sen patatesleri kızart.
Neden bu şeyde?
Ne?
Deliğe girmiş.
Bir dakika dur. Tamam.
Adam sobaya girmiş.
Evet.
Bu adam mı?
Arkadaşlar.
Yoksa kız mı?
Adam ya da kadın arkadaşlar. Bu turuncu var. Bir tane döner istedi güzel. Aa, bir tane Arabistanlı bir abi.
<clears throat> Arabistan'dan gelmiş.
Evet, dedemiz gelmiş bir dede. İki tane istiyor. Kıtlıktan çıkmış arkadaşlar ya.
<laughs> Galiba çocuğunu
Evet. Dur bir dakika. Ha, güzel yaptım. Bekle artık bir döner koyalım Rabia ya.
Ne istersen.
Ne istersen mi?
Ama çok ses yapıyoruz Rabia'cığım. Yapmamam daha iyi olur. Oo güzel. Arkadaşlar birazcık döner atalım böyle.
Lütfen.
Ha, artık hıyar, salatalık, domates.
<laughs>
Çok güzel oldu. Bunu bir dürümleyelim arkadaşlar. Şu abimize verelim. Çok iyi. Öyle paraları da alalım, çalmasınlar.
Bu arada gerçekten hırsız geliyor anlıyorum.
Bu abimiz niye böyle bakmış ya? Tamam, Allah Allah.
Ay.
Bir dakika. Güzel oldu arkadaşlar. Bunu dürümleyip verelim.
<coughs> O dişleri çıkıyordu.
Arkadaşlar 1 dakika 26-25 saniyelik kaldı. Yapmamız lazım o saniye içinde.
Saniye saniye biterse eğer paralarını yatırıyorsun sonra bir daha.
Nereye yatırıyor? Abla alsana ya. Al şunu da kaçtı hemen arkadaşlar. Vay, bana iyi para verdi bu. Güzel.
Neden bu kadar para vermiyor, taş para veriyor?
Vallahi bilmiyorum ben de Rabia'cığım.
Döner o kadar da değil.
Evet.
Şu kıza versene, sinirden öldü.
Biraz. Aynen. Ya yürüsün gitsin, hemen kaçtı ya. Dedi. Aa, bir tane abi geliyor, ona verelim.
Aa, dudakları da kırmızı.
<laughs> Evet, kaç tane istiyorsun abicim?
2.
Evet. Dur.
Gıttıktan çıkmışlar.
Aa, bunun bir tanesini verdik arkadaşlar. Şunu da verelim ablamıza. Abla geldi. Güzel abla.
Gıttıktan çıkmış ya.
Arkadaşlar abla bile arkadaşlar herhalde Ramazan. Ramazan olduğu için bence. Ramazan olduğu için arkadaşlar iki tane alıyor bence herkes. Aç yani acıkıyorlar. Şöyle düşünmen lazım. Aa, bir tane al işte. Sen git hadi dayıcı.
Herkes gidiyor 3 tane falan da alıyor.
Evet, paramı da alayım çalmasınlar abi ya.
Bu arada gerçekten çalıyorlar.
Tamam hepsini koydum. Bir dakika ama abi.
Patates kızartıyor.
Aynen patates kızartalım biraz. Rabia kessin ben vereyim ablaya. Abiye.
Ay çok
Ne oldu? 5 saniye kaldı Rabia.
Ya yapsana bana bir şey.
1 saniye. Bitti.
Niye yapmadın?
Gün bitti. Bilemem artık. Gün bitti.
Yapsaydım bak.
The day is over. El día ha terminado.
<laughs> Rabia kafandaki ne?
La journée est finie.
Işık yapsın mı?
Yak bakalım.
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Yandı mı?
Yanmaz.
La giornata è finita.
Niye yanmıyor acaba? Sen yakamıyorsun.
Gün bitti
Bekle yakacağım şimdi.
Tamam sen onu
vorbei.
Aa yandı.
yak.
Things ima
Ay yanıyor. Yanıyor.
Arkadaşlar gün bitti. Paramızı alacağız diyecektim.
Alamadık.
日が
Ben de oynayayım mı?
Yani evet.
終わりました。
Ben de oynayayım mı?
끝났습니다.
Bir dakika oyna bakalım bekle. Açılırsa. Arkadaşlar çok reklam geliyor ya. Oyna bakalım Rabia.
Tosta boyut atlatması da bir artı.
Sıra Rabia'da.
Oo, lezzeti uzatması da.
İçim peynirin reklamı çıktı.
İçim kaşar.
Çok güzel Rabia.
Şarkısını çok seviyorum. O döner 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 efsane döner.
O döner döner çok güzel döner. Evet vallahi efsane.
Abi donuyor.
Ha donmaz. Sen kes dönerleri bakalım. Kaç dakika var senin? O 2 dakika 38 saniyesi var arkadaşlar. Sıra
Yeni baş. Abi uyuyor.
kim?
Uyuyor.
Arkadaşlar abimiz uyumuş.
Burnu da kıpkırmızı olmuş.
Evet üşümüş. Sıcaktan yana kızarmış. Benim de uykum geldi abi uyuyayım ya. Uyuyacağım böyle.
Zeble ne demek? Zeble diyor.
Ben bilmiyorum artık. Zeble ne arkadaşlar?
Zeble zeble.
Güzel. Hepsinden al abi yani. Wow. Tamam bence bu kadarlık.
Git ya.
Aynen bu kadarlık yeter. Hadi yap bakalım neler yap.
Patates kızartıyor. Ay burada yine dudakları kokuşuyor.
Arkadaşlar merhaba. Evet doğru diyorsun. Arkadaşlar adam almamaya kararını vermiş yani artık.
Al abicim. Bu niye benim?
Öldü mü? Arkadaşlar adam bıraktı gitti parayı. 1 lira.
Abi ağzım da açılıyor.
1 lira bırakmış sadece 1 lira.
1 lira ne ya? 1 liraya şu an hiçbir şey yok.
1 liraya sakız bile yok.
Tabii ki. Artık sakız bile arkadaşlar 3, 4, 5 lira.
3 kuruş niye veriyorum?
3 lira veriyor.
3 kuruş. Sakız bile 3 kuruş var.
3 kuruş. 3 kuruş mu?
Ya ne bir kuruş ya? Döner olmuş 50 lira. Bu bir kuruş veriyor.
50 lira. <laughs>
Allah bu öldürme. Allah.
Abla kaçtı. Arkadaşlar bu ablalar niye kaçıyor hemen?
Herkes bir de ağzını açmış bana bakıyor ya. Sanki beni yiyecek. Ya şuna bak, gözleri hep yeşil. <laughs> Bu ne? Para mı?
Parayı da al, parayı ver. 1 lira bırakmış arkadaşlar. 1 TL. 1 TL'ye ne alıyor? Hiçbir şey. 1 TL sakız yok.
TL, bir TL ayakkabı bile vermiyorlar. Çorap bile.
<laughs> Güzel. Aa. Ha, çocuğa bak. Bak bu çocuk iyi verdi. Bayağı para verdi bize. Teşekkürler çocuk.
<coughs> Konnichiwa.
Konnichiwa. Ne demek? Çince mi?
Selamlar.
Selamlaşmak mı? Çince mi? Rabia'dan Çince öğreniyoruz arkadaşlar.
Kore. Kore.
Ha, Kore.
<coughs> Bu ne?
Arkadaşlar
Bir kuruş verdi bu. Aslan da bu.
7 saniye kaldı. Bitince bu arada video bitiyor. Arkadaşlar 3 lira veriyorlar.
Ne? Al.
4 liraya.
Bitti. Ver bakalım. Selam.
Arkadaşlar böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Evet, Tintin'e basmayı da unutmayın. <laughs> Evet, Tintin vardı.
Zil.
Evet. Arkadaşlar abi bir tutturdu Tintin de Tintin ya. Tintin ne cidden bildirim yani. Zil anlamında herhalde Tintin.
Balık.
Tintin tin tin tin. <laughs> Arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay.
Mutlu kalın.